Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün Başkent Üniversitesi İstanbul Araştırma ve Uygulama Hastanemizden Plastik ve Rekonstrüktif Cerrahi uzmanı Operatör Doktor Damla Gencel Hanım'la beraber olacağız. Damla Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler Murat Bey. Siz nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun. Çok mersi. Değerli konuklar, yaz sıcakları başladı. Onun için bu haftaki bizim konuğumuz, konumuz, konuğumuzla cilt kanserlerini konuşacağız. Yaz mevsiminde karşılaştığımız güneş yanıklarını ve yaz mevsiminde yapılan plastik cerrahi operasyonları karşılıklı sohbet edeceğiz. Haftanın sözüyle girmek istiyorum. Tagore'nin bir sözü var. Diyor ki, ey güzellik, sevgide bul kendini, aynanın dal kavukluğunda değil diyor. Evet. Buyurun, hoş geldiniz tekrar. Söz sizde.
Hoş bulduk. Gerçekten eee, önemli olan hani iç güzellik diyoruz tekrar ve hani iç güzelliğin dışa yansıması çok daha eee, önemli. Yani dış eee, görünüş değişebiliyor ama eee, iç güzelliğin dışa yansıması eee, hepsinden daha üstün.
Evet.
Şimdi güneş yanıkları eee, yaz
Evet. Kalp ve ruh düşünce güzelliği değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet.
Eee, Yaz mevsimine girdiğimiz eee, için güneş yanıkları karşılaştığımız problemlerden bir tanesi. Normalde güneş ışınlarında bulunan ultraviyole A ve B eee, nedeniyle cildimizin üst katmanlarında eee, yanık oluşabiliyor. Bunlar aslında bizim hafif yanık dediğimiz birinci derece yanıklar arasındadır. Yani kızarıklık, eee, ödemlenme, ağrıyla eee, kendini gösterir. Bu gibi durumlarda aslında güneşten korunmak, eee, soğuk uygulamak veya nemlendirici kremler uygulamak, aloe vera jeller uygulamak yeterli olabiliyor. Bazen biraz daha derin yanıklara sebep olabilir güneş.
Evet.
Eee, bu gibi durumlarda su eee, kabarcıkları oluşabilir, kabuklanma oluşabilir.
Eee, daha derin olması durumunda bir sağlık kuruluşunda düzenli pansuman takip etmek gerekiyor. Debritman dediğimiz oradaki o, eee, kabukların, eee, kabartıların temizlenmesi işlemi yapılması lazım. Eee, bunların tabii ki iz, eee, kalıcılığı, iz kalma ihtimali daha yüksek, daha derin yanıklarda. Önemli olan tabii ki güneşten korunmak burada.
Tabii bir korunmak, öğle saatinde çıkmamak, güneşin çok dik olduğu zamanlar değil mi efendim?
Evet, evet, kesinlikle.
Özellikle açık renkli tende kişilerin, alerjik bünyesi olanların daha çok dikkat etmesi lazım. Peki bu konuda başka ilaçlar, önerileriniz var tabii ama e, havuz suyu klorlu, deniz suyu tuzlu.
Evet. Evet.
Bu konuda önerileriniz nedir? Giriş çıkışlarda açık havuzlar var, kapalı havuzlar var yaz sezonunda. Bunları da hijyene de dikkat etmek lazım.
Evet. Evet, kesinlikle. Mutlaka, eee, öncesinde ve sonrasında güneş kremi kullanmamız gerekiyor. Eee, hem de bu kimyasallardan, eee, arınmak için de mutlaka bir duş, eee, havuzdan, denizden sonra, eee, duş almak gerekiyor. En azından bir, hani, eee, suyla birlikte o, eee, klorun, kimyasalların temizlenmesi gerekiyor ciltten ve sonrasında tekrar güneş kremi uygulamak çok önemli.
Evet. Bir de yanlış anlayışlar var biliyorsunuz doktor hanım.
Eee
İşte e, klorla güneşlenince güzel olur, yanarız. Yok de, deniz tuzu iyi vitamin, böyle yatmak daha güzel gibi. Böyle yanlış inanışlar da var bildiğiniz gibi. İsterseniz bu konuya da değinelim.
Evet. Maalesef. Hani, eee, aslında, hani, güneş, eee, tabii ki faydalı olduğu kısımlar var ama bizim cildimiz için çok zararlı. Eee, özellikle, eee, yani kanserojen etkileri var cilt kanserlerine sebep, eee, olduğu için.
Zaten konuşacağız şimdi cilt kanserlerinde.
Eee, bundan dolayı Evet, evet.
Evet.
Ya, bundan dolayı zaten, hani, eee, güneşlenmek artık tamamen, eee, önerilmiyor. Hiçbir şekilde önerilmiyor.
Çok masum değil yani, değil mi?
Hatta Hiç değil. Eee, son dönemde yine sorulan sorular güneş kremleri, koruyucu kremlerin kanserojen mi değil mi diye bana çok sorular geliyor. Bunlarda tabii ki kimyasalların içeriğini bilmek önemli. Mineral bazlı olanların, eee, daha doğal olduğu söyleniyor ama yapılan çalışmalarda insanlar üzerinde bu, eee, güneş koruyucuların kanser yaptığının herhangi bir ispatı yok. Hayvan çalışmalarında bazı, eee, hormonal, eee, problemlere sebep olabiliyor ama insanlarda henüz kanıtlanmış bir, eee, şeyi yok, koruyucu kremlerin, eee, kanıtı yok.
Evet.
Ancak kanıtlanmış olan kanserojen bildiğimiz gibi güneş, güneşin kendisi.
Evet. Bu arada tabii ben biraz değinmek istiyorum.
Eee, evet.
E, kapalı ortamlarda özellikle e, ha- harcamalar çok arttı böyle. İnsanlar estetik uygulamalar olduğu gibi solaryum merkezlerde de doğal olmayan, tabii olmayan şekilde ileri derecede yanıkların oluştuğu da duyuluyor. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Evet, eee, aynı güneş ışınları gibi solaryumlar da cilt kanserine, eee, sebebiyet veriyor. Bu çünkü aynı ışınları kullanıyorlar, eee, yapay hâli güneşin, eee, ve onların da zararları var.
Evet.
Eee, gerçekten hani
Bilinçli şekilde kullanıldığı zaman değil mi? Evet. Peki.
Evet, evet.
Çok teşekkürler. Evet, böyle güzel bir giriş yaptık yaz ayında güneş yanıklarıyla. Efendim isterseniz cilt kanserlerini konuşmaya başlayalım. Cilt kanserlerinin de yayıldığı söyleniyor. Doğa kirliliği, çevre, güneş, ozondaki delik. Ne diyeceksiniz?
Evet, eee, cilt kanserlerinde gerçekten bir artış söz konusu. Çünkü risk faktörleri de artıyor. Şimdi cilt kanserlerinin risk faktörleri arasında açık tenli olmak, ileri yaş, eee, güneşe maruz kalmak, solaryuma girmiş olmak, yani solaryum ve uzun süre güneş maruziyeti bizim için çok büyük risk faktörlerinden.
Evet.
Yine, eee, bağışıklık sistemini düşüren hastalıklara sahip olmak, eee, radyoterapi, kemoterapi, evet, evet, eee, almak veya, eee, organ nakli hastası olmak.
Radyoaktif tedavi almak bir şekilde. Evet.
Yani organ nakli hastalarında cilt kanseri oranı yaklaşık yetmiş seksen kat artmakta. Eee, ve yine, eee, ailede
İmmündepresyon nedeniyle herhalde değil mi?
Evet, evet. Özellikle o nakil için kullanılan ilaçlardan, eee, sonra bağışıklık sisteminin düşmesine bağlı, eee, cilt kanseri sıklığı artıyor.
Evet.
Eee, yine ailede cilt kanseri öyküsü olması veya kendimizde daha önceden cilt kanseri öyküsü olması, eee, risk faktörleri arasında.
Evet.
Eee, cilt kanserlerine, eee, kısa kısa hani değinmek gerekirse, eee, en sık görülen tipi bazal hücreli karsinomdur. Bunlar, eee, başka yere sıçrama yapmaz. Nispeten daha yavaş seyirlidir ama olduğu yerde genişler, büyür, eee, ve en sık görülen tipidir. Cerrahi olarak ameliyatla çıkarılması yeterlidir, tedavi edicidir. Eee, bir başka tipi cilt kanserlerinin squamous hücreli, yani yassı hücreli karsinom. Bu da yine sık görülen tiplerinden. Eee, bu squamous hücreli karsinom başka yere yayılım gösterir. Lenf bezlerine yayılabilir yakınlarda. O yüzden, eee, erken tanı bunlarda çok önemli ve, eee, hem bazal hücreli karsinom hem squamous hücreli karsinom genellikle kendini böyle uzun zamandır iyileşmeyen bir yara, kabuklu bir, eee, alan, akıntılı, kaşıntılı, eee, yaklaşık üç dört haftadır kanamalı, evet, üç dört haftadır geçmiyor veya giderek büyüyen, ciltten kabarık bir kitle gibi.
Kanamalı gerekirse. Evet.
Bazal hücreli karsinom biraz daha ortasında hatta hafif çukuru olabiliyor. Eee, böyle ülser görüntüsü olabiliyor. Bunları, eee, bunlar şüpheli lezyonlar. Mutlaka bunların oluşması durumunda, fark etmeniz durumunda, e, plastik cerrahiye veya dermatolojiye başvurulması çok çok önemli.
Eee, en az görünen ama en, eee, agresif seyreden kanser tipimiz malign melanom. Bunlar, eee, daha önceden oluşmuş bir benin veya yeni oluşan ben olduğu düşünülen bir lezyonun, eee, kanserleşmesi. Asimetri, sınırlarda silinme, renk değişiklikleri veya birden fazla farklı tonlarda renk içermesi, büyümesi ve, eee, son dönemde farklı özellikler göstermesi, değişmesi bizim için alarm durumlarıdır. Eee, böyle durumlarda bir beniniz varsa mutlaka bir doktora başvurmanız, plastik cerrahiye başvurmanız gerekmektedir. Çünkü dediğim gibi malign melanom biraz daha agresif seyirli olduğu için, eee, genellikle hani biraz daha, eee, geç tanı alıyor. Erken evre malign melanom da çok önemli ve daha henüz küçükken çıkarılması, cerrahi çıkarılması tedavi sağlıyorken daha ileri evrelerde, bu her türlü cilt kanseri için geçerli, eee, tedavisi ve takipleri çok daha karmaşıklaşabiliyor. Eee, bu nedenle risk faktörleri olanlarda mutlaka düzenli, eee, yılda bir cildiye kon-, cildiye veya plastik cerrahi kontrolüne, eee, başvurulması gerekiyor. Şüpheli bir lezyon saptadığımızda iyileşmeyen yara olabilir, önceki benlerimizde bir değişiklik olabilir. Fark ettiğimiz anda doktora başvurmamız gerekiyor ve güneşten korunmak yine, e, en önemli, e, şeylerden bir tanesi. Çünkü cilt kanseri ö-, öncü lezyonları var.
Evet.
Yine aktinik keratoz olabilir, ciltte, e, Bowen hastalığı olabilir. Bunlar, e, ciddi güneşe bağlı dejenere olmuş, e, deforme olmuş ciltlerde çok yaygın görüyoruz. Bu nedenle güneşten korunmak bunların en azından kanserleşmesini çok çok yavaşlatıyor.
Evet. Tabii bu arada dudakları da unutmamak lazım. Dudaklarda da kanser riski var değil mi efendim? Onu da isterseniz kısaca bahsedelim.
Evet, kesinlikle. Özellikle sigara içicilerde, e, cilt kanseri yine, e, artıyor ve, e, ağız, e, yüz ve göz kapaklarında da, e, özellikle, e, kanser, cilt kanseri, skuamoz hücreli karsinom veya bazal hücreli karsinom görüyoruz.
Evet.
E, dudaklar için de öyle. Bunların, e, biraz daha hızlı seyirli oluyorlar normal, e, vücudun diğer yerlerine göre. E, daha erken bir şekilde fark edildiğinde cerrahi olarak çıkarılması kolay iken daha ileri evrelerde boyuna sıçrama ihtimali oluyor. Çene yüz kemiklerine, e, invaze ed-, olma ihtimali oluyor. E, o nedenle hani şüpheli bir alan görü-, fark edildiği anda doktora başvurmak çok önemli cilt kanserinde.
Çok önemli. Evet.
E, evet, evet.
Bu arada tabii ben hijyeni de bahsetmek istiyorum. Ağız hijyeni, vücut sağlığı, banyolar, güzel yıkanmak, temiz suyla banyo yapmak, e, banyo öncesi ve sonrası dikkat etmek, iyi durulanmak değil mi efendim? Bunlar da çok önemli. Deterjanlar da risk altı, risk yaratabilir. E, çok e, Tehlikeli boyutlarda, çok asidik ortamda, bazik olmayan solüsyonlar kullanılıyor. Bunları da özellikle seyircilerimize iletmek isterim. Ben de bir cerrah olarak. Evet, isterseniz e, tanıya gelelim Damla Hanım. E, tanıyı cilt kanserinde nasıl koyacağız?
E, cilt kanserlerinde, e, normalde şüpheli olduğunu düşündüğümüz bir, e, kitlenin insizyonel biyopsi veya eksizyonel biyopsi dediğimiz, e, cerrahi olarak orayı uyuşturuyoruz lokal anesteziyle ve, e, eğer kitle büyükse bir parçasını patolojiye gönderiyoruz. E, eğer küçükse zaten tamamını gönderip patolojik tanı alıyoruz. Burada bir yine yanlış bir kanı var halk arasında. İşte bir kitleye bıçak vurulursa, ameliyat olursa kanserleşme, yayılma.
Yayılır.
Ee, şimdi cilt kanserinin tedavisi başlı başına zaten bir ameliyat, cerrahi ve tam tanıyı, lezyonun tam cilt kanseri olup olmadığını patolojik olarak anlayabiliyoruz. Yani onun çıkarılıp patolojiye gönderilmeden bu cilt kanseridir, değildir demek imkansız. Bu nedenle aslında yine değinmek istiyorum. Bu benlerin, e, pigmente, e, lezyonların lazerle, kimyasal olarak veya farklı şekillerde güzellik merkezlerinde yakıldığını görüyoruz. Bunlar maalesef bu malign melanom veya öncülerinin biraz daha, e, tanısını geciktirebiliyor. Yani özellikle bu tip lezyonlara sadece tanı olarak oradan parça alınıp gönderilmesi gerekiyor.
Evet.
E, ekstra bir, e, yakılma, lazer, bunlar çok, e, doğru değil. Kesinlikle doğru değil. E, tanı aldıktan sonra da onun daha genişçe çıkarılması, e, söz konusu o alanın ve deri aşısıyla kapatabiliyoruz, doku getirebiliyoruz, e, farklı yerlerden. Ve yine kanserin tipine göre başka yere sıçrama, e, or-, zaten algoritmalarımız var, guideline'larımız var, rehberlerimiz. Buna göre yakın yere sıçramayı, sıçrayıp sıçramadığını kontrol ediyoruz. Gerekirse oradan örnekleme yapıyoruz, en yakın lenf nodlarından. Ee, süreç bu şekilde ilerliyor.
Evet. İsterseniz ben söze şöyle gireyim haftanın sözüyle. Bu arada bir tartışma, yeni yönetmelikler de çıktı. Estetisyenlik konusunda doktorluk ve estetisyenlik birbirine karışıyor. Sayın seyirciler, estetisyen dediğimiz zaman kişilerin sadece cilt bakımı ve temizliği için eğitim almış olması ve sertifikasının bulunması gerekiyor. E, böyle görevliler, böyle sağlık çalışanları yanık, skar ve yaralanma gibi durumlarda gereken tıbbi tedavileri yapamazlar. Bunu da özellikle belirtmek istedim ben. Çünkü yanlış anlamalar var, merdiven altı uygulamalar var. Yetkili yetkisiz her şey, herkes her şey yapar oldu ülkemizde. Bunu da belirtmek istedim. Evet, Damla Hanım, gelelim programımızın ikinci ve son bölümüne. Burada yaz aylarında, özellikle sıcaklarda yapılan estetik operasyonlar, bu konudaki görüşleriniz, önerileriniz nedir? Buyurun.
Evet. Eee, yine yaz döneminde çok sık gelen soruların arasında yazın estetik ameliyat yapılıp yapılamayacağı konusu.
Evet.
Yani sıcaklardan dolayı tabii ki bizim yara, eee, dikiş hatlarımızın kuru kalması çok önemli. Her ameliyatta olduğu gibi bizim ameliyatlarımızda da öyle. Şimdi terlemeye bağlı veya temiz tutmak biraz daha zorlaşabiliyor yara yerlerini, ameliyat alanlarını. Bunların dışında bizim uzun süre korseyle takip ettiğimiz bazı ameliyatlarımız var. Liposuction, e, abdominoplasti dediğimiz karın germe, meme ameliyatları. Bunlarda uzun süre hastalar, e, sıkı korseler kullanıyorlar. Tabii ki yazın bunların kullanımı hasta için biraz daha, e, konforu az oluyor ama sonuçta bu ameliyatların yaz mevsiminde yapılamayacağı, e, yani yapılabilir, yapılamayacağı gibi bir durum söz konusu değil. Hastanın uyumu çok önemli. E, çünkü sonuçta kış dönemi insanlar çalışıyor ve yaz tatillerinde bazı ameliyatları olabiliyorlar ve, e, hani işlerini ona göre ayarlayabiliyorlar ama bu yazın hani ameliyat olmaz gibi kesin, e, şeyler yok tabii ki.
Evet.
Sadece bakımı ve, e, post-op süreç biraz daha hasta için, e, daha az konforlu olabiliyor.
Sıkıntılı olabilir.
Evet, evet ama yazın
Evet. Ama tabii yapılmayacak diye bir şey yok.
Evet, ama korse kullanmadığımız zaten rinoplasti, blefaroplasti, bu göz kapağı estetiği, burun estetiği gibi, e, diğer ameliyatlara talep devam ediyor. E, ama bu meme ve karın germe ve liposuction konusunda hastalar hep, e, biraz daha hani, e, sor-, soruyorlar, hani yazın yaptırmayalım, kışın olsun diye. Anlatıyoruz onlara da, e, yani korse durumunu, yara yerinin, dikiş hatlarının bakımını. E, buna uy-, uyacağını söyleyen, uyan hastalarımız da oluyor. Çünkü ben yıllarca Adana'da da çalıştım. Yani orada da sonuçta, e, yazın olmadığı dönem çok kısa ve estetik ameliyatlara hani çok sıcak günlerde bile devam ediyorduk. E, ediyoruz, hala daha ediliyor. Yani o yüzden, e, sıcak bizim için, hani ameliyat için bir engel değil. Sadece takiplerinde hasta uyumu önemli oluyor.
Yeter. Evet. Ben şöyle diyorum, bir cerrah olarak, bir hekim olarak yıllar verdiği tecrübe sıcak değil tabii. Sıcak, soğuk hepsi. Önemli olan konfor, hijyen. Hastanın e, o konforunu sağlayabilmesi, ister dışarıda ister içeride.
Evet.
Kalabalık ortalıklardan uzak olması, e, düzenli banyosunu yapması, rutubete dikkat etmek.
Evet.
Tabii yani bunlar çok önemli. Hepsi birbiriyle ilintili. Evet, geliyoruz programımızın son bölümlerine. İsterseniz e, önerileriniz ne olacak yaz tatillerinde gençlere, bayanlara, kadınlara, özellikle genç kızlarımıza? Yani diğer taraftan tabii bir estetisyensiniz ya bir plastik cerrah uzmanısınız ama bu yaz döneminde biraz daha bazı şeylere dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum ben hekim olarak. Neler önerirsiniz?
Eee, öncelikle tabii ki güneşten korunmak hepimiz için. Güneş, eee, koruyucular kullanmak, eee, koruyucu kıyafetler, şapka takmak bunlar önemli. Onların dışında, eee, mutlaka yazın genellikle yine bu estetik işlemlerle alakalı gidilen yerde, tatil beldelerinde, eee, merdiven altı işletmelerde bazı işlemler yaptırabiliyorlar. Eee, tabii ki bunları kesinlikle önermiyoruz. Lütfen, eee, bir sağlık kuruluşunda bu işin, eee, ehli olan, branşı olan eee, doktorlar dışında bu tip işlemleri yaptırmayın. Eee, çünkü bunların sonuçları çok kötü olabiliyor, eee, ve geri dönüşü olmayan problemlere sebep olabiliyor. Önerim bu.
Evet. Evet, tabii geri dönüşüm olmayan problemler yaratıyor ama tabii biz sağlıkçılar olarak, hekimler olarak biraz daha önyargılardan uzak dikkat ediyoruz. Yani biraz ticaretleşti sağlık maalesef, metalaştı. E, bu düzenin içinde uygun çalışan hekimler, sağlıkçılar var ama olmayanlar da var. Sistem biraz onu gerektiriyor. Önerimiz etik konuların dışına çıkmadan, herkesin yetkisi neyse sınırlarını aşmadan devam etmesi, sağlıkta hizmetlerin verilmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Tabii büyük bir ülke olduk. Çok güzel yatırımlar yapıldı. Büyük şehir hastaneleri, özel hastane zincirleri. Ama tabii nereden bakarsanız yine iş insanda bitiyor, insan kalitesinde. Bunu da özellikle belirtmek istiyoruz.
Evet.
Evet, değerli konuklar, programımızın sonuna geldik. Ee, ben Damla Hanım'ın son dileklerini alayım. Kültür panomuzda programı kapatacağım. Buyurun.
Ben, eee, teşekkür ediyorum. Eee, söylediğim gibi güneşten korunuyoruz, cildimize iyi bakıyoruz ve şüpheli bir alan gördüğümüzde mutlaka plastik cerrahiye başvuruyoruz.
Evet. Çok çok teşekkürler Damla Hanım. Değerli konuklar, bir programın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Ben kültür panomuzu da bitireceğim. E, tabii kitabımız olacak. Kitap olunca da biraz önce bahsettiğim etik ve mesleki ahlak her branşta, her meslekte gerekli. Michel Dunn'ın Tony Hope'la yazdığı, Menekşe Arı'nın çevirdiği Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından Tıp Etiği adlı kitabını ben hem hekimlere hem de okuyucularımıza öneriyorum. Tiyatro olarak da Oğuz Atay'ın Oynayan Oğul Taşpınarlı Sempati Tiyatro Oğuz Atay'ın hayatını sahneliyor. İstanbul Feyman Kültür Merkezi Fake sahnede yirmi altı Temmuz'da saat on dokuz otuzda. Yeni bir programda yeni bir konukla buluşmak dileklerimle.